Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl ekran yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim ekranım var. Nasıl animasyonlu ekran yapılır onu yapacağız bugün. İlk önce uygulamamızı yüklüyoruz. Adına bakalım hemen uygulamamızın. Hop, ha, şurada. Free Wallpaper.
Kahve gelelim mi?
Hemen girelim Play Store'e. Geldik buraya. Free Wallpaper. Per Anti Lion diyoruz. Şunu yazıyoruz. Şu yazıyı yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. Ya da şimdi bir daha yazayım. Bunu yazıyoruz. Tamam, geldik, yazdık bunu. Şimdi size bir sürü uygulama çıkacak. Şunu bakın, üçüncü, ay dördüncü sırada bir, iki, üç, dört. Bakın şu uygulama, ben size göstereyim. Bakın şurada var ya, şunu boş verin. O değil. Bakın şu Free Wallpaper Camel of Wolf. Ona basıyoruz. Aç, aç diyoruz. Siz de yükle diyor. Şimdi giriyoruz uygulamamıza arkadaşlar. <coughs> Ha, tamam. Güzel reklam attı. Tamam. App. Şuna basıyoruz buraya gelince arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şurada Apply Wallpapers var. Ona basıyoruz. Bakın Apply Wallpapers. Ona basıyoruz. Sizi böyle bir yere atacak. Buradan istediğiniz ekranı seçebilirsiniz. Ben seçeyim mesela ne var. Burada. Mesela bu bakın animasyonlu gördüğünüz gibi. Alttan seçmek için ne yapıyoruz?
Telefonunu nereye getirmişsin?
Kayıt nerede? Bakın. Açmak için şunu alıyoruz. Ve ben bakın şurada unlock yazıyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Burası yüzde yüz olacak şimdi.
Burası yüzde yüz oldu ya, çarpıya bastık. Bir de altta apply tuşu var. Bir de apply'e basıyoruz. Sonra altta duvar kağıdı ayarla diye bir tuş var. Bakın arkadaşlar, şu tuş. Şuna basacağız. Gördüğünüz gibi şurada bir tuş var. Buna basıyoruz. Hangi resmi istiyorsanız, iki yere de istiyorsanız ana ve ekran kilit ekran diyeceksiniz. Tekrar ana ekrana. Tamam. Şimdi çıkıyoruz uygulamadan. Uygulamadan çıktık. Gördüğünüz gibi resim buraya gelmiştir. Tamamen çalışıyor, deneyin. Videomuz burada bitmiştir. Abone olun, like atın.